Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Hunger Games girilir onu öğreteceğim. İlk olarak, ilk olarak şurada edit tuşu var. Yanında external diye bir şey, onu tıklayın. Server name'i e, server name'i kafadan atın. Yani hiç eklemiyor. Server adres yerine arkadaşlar C G yani S G nokta L B S G nokta net yazın. Doğan deyin. Porto hiçbir şey ellemeyeceksiniz. Portu hiç portu ellemeyeceksiniz. Adres yerine S G nokta L B S G nokta net yazacaksınız. Server name'i de etkilemiyor. Sonra add server deyin. Ve burada gördüğünüz gibi girelim bakalım ona, ona, o e, yaptığımız yere girelim. Ve giriyor gördüğünüz gibi Hunger Games diyeyim. Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Bir dakika şöyle bir gireyim oyuna, göstereyim bir de onu. Hazır görmüş olursunuz. İşte böyle bir yer işte. Başka yerler de var. Bak işte buraya nokta res spawn yazınca hiçbir şey olmuyor. Bir dakika, yanlış yazdım. Spawn yazın. Oyundan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey. Buraya girince de rastgele bir tane bir yer, pardon. Olmadı diye bir dakika. Lag oldu. Arkadaşlar neyse. Böyle işte giriliyor Hunger Games'e. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.